Selam arkadaşlar. Bu gördüğünüz arbutus ağacı Teksas mandrone diye de bilinir. Ormanda kendiliğinden yetişir. Köklerinden çoğalan bir ağaç türü. Bu şekilde meyveleri var. Şu an olgunlaşmamış hali. Burası Ege bölgesi ve Aralık ayındayız. Yaz kış yeşil kalan ağaç türlerinden biridir bu. Arbutus ağacı, Teksas mandrone diye de bilinen ağaç budur. Enine doğru genişleyen, köklerinden çoğalan, yaz kış yeşil kalan bir ağaç türü arbutus ağacı budur. Görüşmek üzere.